Herkese selam beyler. Selam, hoş geldiniz. Hemen tanıştırayım. Bu Bugatti Chiron garajını buraya yeni taşımış. Bizim sesimizi duymuş, bir merhaba demek istemiş. Şeref verdin kanka. Mahallemize hoş geldin. Oo kanka hoş geldin. Umarım beğenmişsindir buraları. Bu arada benim adım Emem.
Grazie beyler, ben de Bugatti. Ve bu sıcak karşılama için hepinize teşekkür ederim. Doğrusu alışmaya çalışıyorum. İtalya'dan Amerika'ya yeni taşındım. Haliyle biraz zorlanıyorum tabii.
Oo iyiymiş kanka. Bize biraz kendinden bahsedebilir misin?
Tabii ki, tabii ki. Aslında İtalyanım ama babam beni Fransa'da üretti. Babam ünlü mühendis Ettore Arco Isogero Bugatti. Ben aslında onun en küçük oğluyum. Maalesef beni görmeye ömrü yetmedi. Ama onu çok seviyorum canım babacığım.
Oo asfaltı bol olsun kanka. Üzgünüm. Asfaltı bol olsun kanka. Asfaltı bol olsun. Üzgünüm ben de.
Sağ olun, sağ olun beyler. O zaman sana bir hoş geldin partisi olarak aramızda bir yarış yapalım. Ne dersin ha kanka? Olur tabii, çok isterim.
Beyler siz ne dersiniz? Olur, bana uyar Şimşek. Sen ne dersin? Olur, bana da uyar. Ama MM ile yarışırken ve kaçarken çok benzin harcadık. Önce size de uyarsa bir benzinliğe uğrayalım, sonra yarışalım.
Tamamdır. Hadi gidelim o zaman. Bugatti sen önden kanka. Misafirler önden. Tamam o zaman hadi bakalım.
Hey çocuklar, buradan beğenmeyi, buradan da abone olmayı unutmayın.